Edixor video yapmış abi. Edixor video yaptıysa izlemişizdir kanka. Sen denk gelmemişsindir. Aa, izlememişiz. Edixor güzel mi lan video? He?
Şahane.
Yapıyor musun bu edit işini?
Estağfurullah abi.
Kötü mü desin abi? Oğlum Edixor kötü yaptıysa kötü der. Kötü yapsa paylaşmaz. Belli olmaz. Abi internet çekme 144p izliyorum. İzleme oğlum, 144p izleyip ne anlayacağım burada? Alo. Geliyor mu? Geliyor mu şu an? Arkadaşlar 800 bitrate veriyorum ama karınca duası gibi. Bitrate'i feci düşürdüm. Şu an ben... Alo. Fake attı ya.
Online hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Mert Yılmaz ben. Benim
Instagram'da 14 milyon takipçim var da.
şu an Turkcell'e falan bir DDoS saldırısı diye bir şey yok değil mi? Öyle söyleyenler var da. Turkcell'e bir siber saldırı falan mı varmış? Öyle bir şey söylediler de. Random bir oyuna gireyim mi mesela? Acaba nasıl göreceksiniz? Çok kötü değil. Dur oyuna bir girsin. Gözünüzü kısınca netleşiyor diyor bak.
Ağam eğlenir benimle.
Nasıl? İyi mi?
Allah'ım beni kör et, kör!
That I am who and what I am because you need me.
Ne oluyor lan?
You need me to save you.
Modemi açıp kapatayım mı? Tamam devam ediyorum o zaman. Hadi. Benim kaç 45 dakika bununla uğraştık ya. Edixor. Bak başlatıyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Lan bir de orada Turkcell'le konuşuyorum. Biri bir yandan hayır Mert, hayır hayır. Telefonun sesi gidiyor. Hayır Mert gitme, hayır yapma.
Tamam, hemen gidiyorum.
Hemen sesi kıstım orada. Başlatıyorum. Donmuyor donmuyor. Hadi hazır mıyız? Hazırsanız hazır yazın bakayım bir delay test. Tamam hazır. Hadi o zaman herkese iyi seyirler arkadaşlar. Edixor kardeşim bir video yapmış. 50 tane maymun bir tane Kratos alabilir mi? At chat'i amına.
Alamaz. Alır MK. Alamaz.
Lan bizi kim alabilir? Biz buradayız.
<laughs> Bence 50 maymun siker.
Kratos niye karı gibi koşuyor?
Bir de şaşırıyorsun amına. Kratos lan bu.
İle kapa orospu çocuğu.
500 tane maymun Kratos'u alır mı alamaz mı?
Abi Ghost of Tsushima iyi ama yan görevler var.
Vay koçlar vay.
Kratos alsın götümü paylaşacağım.
Maymunlar birleşin amına koyayım.
Koşuşa bak amk yarıyor aravaşsın.
Dalın lan, sarın etrafını, sar. Sar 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 sar.
Maymunlar birlikte güçlü.
Sar, al araya. Al araya al. Araya oğlum, karşısında değil etrafına. Alamaz.
Maymunlar birlikte güçlü değilmiş.
<laughs> İmkanı yok. Bekle.
Şimdi gel Kratos. Sword Deliver. Neredesin lan? Kim kimi yerse kardeş. 4000 maymun.
Hatalarımdan ders çıkarma seviyem.
Kratos'u yiyecek kardeş.
Kratos alsın götümü açacağım.
<laughs>
Yavrum sen ne kadar meraklısın ya.
Ciddiyete bak. <laughs>
Maymunlar cehennemi büyük savaş.
Sikin lan. Alacaklar alacaklar.
Alan vuruyor oe.
Ölmüyor la.
Aldılar. Ama başını.
Oğlum maymunlardan daha yaptı lan.
Iy, görüntü iğrenç.
Iy.
Women.
<laughs> Oyda.
Ne olsun istiyorsun sen?
40.000 maymun.
Hayvan katili.
<laughs> Birileri de kayanın üstüne çıkmış orada, görüyor musun?
Tepeyi terk eden okçular.
<laughs>
Okul çıkışı parktaki teke tek.
Bakalım. <laughs> Okul çıkışı parktaki teke tek. Ne kadar güçlüsün. Etrafında gördüğün 40.000 maymunu yok edebilecek misin?
Çok heyecan yaptım.
Hadi! Saldırın!
Siz hepiniz Eşref Tek.
<laughs>
Handikatın zayıf noktası.
Oha! Oha! <laughs> Korkmayın!
Suriye.
Korkmayın! Kazanacaksınız! Pes etmeyin!
Ne kokmuştur orası.
Aa benim lan Kratos. Oha canına bak. <laughs>
Kılıç sesi muazzam.
Harbi kılıç sesi çıkıyor lan. <laughs>
Abi bir mesaj yazdım, 35 saniye bekleme süresi aldım amına koyayım.
Neye koşuyorsunuz lan? Neye koşuyorsunuz oğlum? Neye koşuyorsunuz lan?
Cüneyt Arkın tekme efekt sesi mi bu?
Amına kodumun gel lan buraya. Bekle, tam anını yakalamak lazım. Ah! Aha siktim. Şimdi. Kaç amına koyayım. <laughs>
Hiko Baba.
Ya siktirin gidin oğlum, salak mısınız ama? Gerizekalılar. <laughs> Nasıl kaçıyor amına koyayım? Geliyor lan. <laughs>
Emir kulu galiba X'te.
Kaç! Kardeşlerim hayır.
Ayakları götüne değiyor.
<laughs> Maymunlar abilerini çağırdı. 50 tane King Kong. Hadi bakalım Kratos. Oh yeah.
Ganalı tayfa.
İşte bu. Kratos neredesin lan?
Kratos ambiti gibi.
Kratos nerede amına koyayım? Kratos!
Kratos Domalingo oldu.
Hayır Kratos!
Topaç oldu Lısıkşobe.
Oğlum top gibi oynuyor. <laughs> Lan.
Dışarı attılar elemanı.
<laughs> Oğlum harbi kaçtı lan Kratos.
Korktu kaçıyor artık.
Oğlum Kratos kaçıyor mu? Kaçıyor amına koyayım.
Gerçekçi değil bu arada oyun.
<laughs> Gerçekçi değil.
Korkak it.
Dik durur.
Maymunlar denemeydi. Şimdi asıl baba yiğitler geliyor Kratos. Osman vay vay. <laughs> Silahlar bak. Kratos alır alamaz. Hayırdır oğlum.
İrezil olacağız.
Verin mermi manyağı. <laughs>
Kratos kay ne AMK?
Mermi manyağı. <laughs> Şöyle şöyle yapıyor.
Kratos kay ne AMK?
Ayol kız bir koşmuşum olay.
Kaç ayar. Kratos ne yapacağını şaşırdı. Ne yapacağını şaşırdı.
Kratos sabah koşusu yapıyor galiba.
Mermi yemiyor oğlum ya.
Ölmüyor orospu çocuğu.
<laughs>
Kratos tam kalkan çekmiş oya. Ezel'in kör annesi mi mermi sıkıyor? Maymunlar daha güçlü am.
Abi ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun, hain misin?
Ne yapıyorsun? Hain misin? Vurma. <laughs>
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Bugün sana ne olmuş böyle?
Vatan haini. Dedeme ne yapıyorsun? Bütün yolculuğun bir yalanmış.
Yeniçeriler Elian'a karşı. <laughs> 500'e 100. Ya Osmanlı siker atar. Haydi baba Hitler.
Padişahımız niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor?
<laughs> Sikin şunları. Lan. Bir tane bile ölmedi mi?
Bu oyunun sportif gerçekliği yok.
Bekleyin oğlum, hayırdır. Oha.
Abdülhamit'in rüyalar.
Oha. Hadi. <laughs> Sar etrafını sar. Etrafını sar. <laughs> 3 tanesi düştü. En son şu Kratos'u bir tokat manyağı etmek lazım artık. 20 milyon olalım amına koyayım. Allah'ım ne olur yenilmeyelim. <laughs> Baba yiğitler geldi, baba yiğitler.
<laughs> Bedava baklava var. <laughs>
En arkadaki adamın rahatlık.
Saldırın baba yiğitler.
Bowling mi oynuyorsunuz amına koduklarım?
Kendine tanrı diyor bu. İndirin bu kafiri. <laughs> Gel buraya kafir. Şarkı yok mu oğlum, bir gaza gelelim lan. Aha, oha, canı bile gitmiyor oğlum.
Osmanlı'yı bitirdin be Mert.
Osmanlı vs zombiler. Ne diyorsunuz?
Atalarımızı ne hallere soktun.
Bu ne alaka ya?
Label C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana atıldım. C5 mod her duvar asıldım.
<laughs> Ya siktir git ya.
Çekme yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana atıldım. C5 mod her duvar asıldım. Çekme çok duman düşerse gözler.
Gelin lan Bredeyuslar! Gelin ulan! Kafir oğlu kafirler! <laughs> Oğlum gece 10.000 kişi şuna gaza gelip herkes izliyor, herkes. Hadi zombileri sikeceğim. <laughs> Sikeceğim, öldüremiyorum ya. Cama çıkıp uluyacağım. Az kaldı. Oha! Burada ne oluyor lan? Hadi! Saldırın! <laughs> Nasıl gaza geliyor? Remix çok iyiymiş yalnız ha. Saat 3'te yaptığımız işler <laughs> iyi oldu bence oğlum, keyifli oldu. <laughs> Ya, o harbi kafa sallatıyor ama ya.
Label C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. C5 mod her duvar asıldım. Çekme çok duman düşerse gözler.
Bunu arada yapak ya geceleri. Vallahi yapak. <laughs> Oy. Allah'tan yayın düzeldi ya. Kendimize geldik. İzlerken 3 kere kafamı salladım değil mi? <laughs> Şunu izleyeceğiz diye bir saat donduk. Ne yapalım ya, gitti. Gitti baba. Bir anda gitti. Eline sağlık. Edixor. Edixor.